Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 10. sınıf ders kitabı sayfa 169'daki konu değerlendirme sorularını yapacağız. 9. sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdaki ispata göre 2 eşittir 0 sonucu elde edilmiştir. İspatın kaçıncı adımında neden hata yapıldığını açıklayınız diyor. Şimdi birinci adıma baktığımızda A ve B'nin 1 olmasını istiyor. 1 olsun diyor. O şekilde kabul ediyor. İkinci adımda A eşittir B diyor. Evet, ikisi de 1 ise bunlar birbirine eşittir. Üçüncü adımda her iki tarafın karesini almış. Burada da bir sıkıntı yok. Dördüncü adımımızda B kareyi A karenin yanına getirmiş. Eksi olarak A kare eksi B kare eşittir 0 şeklinde bir eşitlik bulmuş. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. A kare eksi B kare ifadesini 5. adımda 2 kare farkı uygulamış. A eksi B, A artı B eşittir 0 şeklinde. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Bir hata yok. Altıncı adıma geçtiğimizde her iki tarafı A eksi B'ye bölmüş. Evet, A eksi B'ye bölebilir fakat A eksi B'nin değeri 0'dır. Çünkü biz en başta A'yı 1, B'yi 1 olarak kabul etmiştik. Dolayısıyla A eksi B 0 olduğuna göre bir sayının 0'a bölümü veya da 0 bölü 0 olduğunda ne yapıyordu? Bir belirsizlik oluyordu. Bakın şurada şöyle bir ifade var. A eksi B 0 olduğuna göre buradan 0 bölü 0 belirsizliği çıktı. Dolayısıyla burada hata yapılmış. 10. sorumuza geçiyoruz. 10. sorumuzda 105 çarpı 125 işleminin sonucunu iki kare farkı özdeşliğini kullanarak bulunuz diyor. Yani 105 ile 125'i direkt çarpmanızı istemiyor. İki kare farkını uygulayarak bu işlemin sonucunun kaç olduğunu bulmamızı istiyor. Bunu şu şekilde yapabiliriz. 105 çarpı 125. 105'i 115 eksi 10 diye yazarsak, 125'i de 115 artı 10 şeklinde yazarsak eğer, bu 115'in karesi eksi 10'un karesi şeklinde iki kare farkına dönüştürülebilir. Biz 115'in karesini aldığımızda 13.225 çıkar, eksi 10'un karesini aldığımızda 100 çıkar. Bunları da birbirinden çıkardığımızda 13.125 sayısına ulaşırız. Gerçekten de 105 ile 125'i çarparsanız 13.125 sayısını bulursunuz. Bu kaçıncı sorumuz? 10. sorumuz. 11. sorumuzla devam ediyorum. 11. sorumuzda bir eşitlik vermiş. Bu eşitliği sağlayan A değeri kaçtır diyor. Şimdi burada bir yine çarpanlara ayırma uygulayalım. 142'nin karesi eksi 58'in karesinde iki kare farkını uygulayabiliriz. Buradan 142 eksi 58, 142 artı 58 şeklinde yazabilirim. Eksi üçüncü ve dördüncü terimde de 60 parantezini alabiliriz. Burada da 60 parantezini alırsak eğer 105 eksi 21 şeklinde yazarız. Bölü diyorum. Aşağıda da 5 parantezini alıyorum.
Buradan da 5 çarpı A artı 5 elde ediyoruz. Eşittir. Bir de 168'imiz var. Onu alt satırda yazalım. Buraya sığmadı. Şimdi 142 eksi 58, 142 artı 58. Bunların işleminin sonucunu bulalım. 142'den 58'i çıkardık. 84. 142 ile 58'i topladık. 200. 60'ı yazdık. 105'ten 21'i çıkardık. 84 bölü 5 çarpı A artı 5, bir de eşittir neyimiz vardı soruda? 168'imiz vardı. Şimdi soruyu şöyle alayım kenara. Şimdi devam ediyorum. Yukarıda gördüğünüz gibi iki tane terim kaldı ve bu iki terimde ortak ne var? 84'ler ortak. O zaman 84 ortak parantezine alırsam 200 eksi 60 bölü 5 çarpı A artı 5 eşittir 168 dedik. Şimdi burası kaç çıktı? 200'den 60'ı çıkardık. 140 çıktı. Şimdi bunların hepsini çarpım şekline dönüştürdüğüme göre artık sadeleştirmelerimi yapabilirim. 140'ı 5'e bölersek 28 elde ederiz. 84 ile 168'i sadeleştirirsek burada 2 kalır. Tekrar 28 ile 2'yi sadeleştirirsek burada ne kaldı? 14 kaldı. Şimdi en son kalanları yazalım. Yukarıda 14 var, aşağıda a artı 5 var. Şurada hiçbir şey kalmadığı için yerine ne yazıyorum? 1 yazıyorum. İçler dışlar çarpımı yaptığımda a artı 5 eşittir 14'ten. Buradan da a kaç çıkar? 5'i 14'ün yanına gönderdiğimizde 9 çıkar. 12. sorudayız. 12. sorumuzda bir dikdörtgenler prizmasının hacmini bize x, y cinsinden ifade etmiş. Bu dikdörtgenler prizmasının ayrıt uzunluklarını katsayıları tam sayı olan iki terimli cebirsel ifadeler şeklinde yazınız diyor. Şimdi dikdörtgenler prizmasının hacmi 3 tane boyutunu çarparak buluyorduk. A, B, C şeklinde. Şimdi o zaman buradaki ifadeyi, yani x küp y eksi 20y kare artı 5x kare eksi 4xy kübü biz ne yapacağız? Çarpanlarına ayıracağız. 3 tane ifadenin çarpımı şeklinde yazmamız lazım her bir ayrıtı için. Şimdi burada gruplandırma yapacağız. 4 tane terim var. Mesela birinci terimle dördüncü terim arasında ortak ifadeler var. Neler ortak? X ve Y ortak. X ve Y parantezine aldığımda birinci terimde x kare kaldı, eksi ikinci terimde ne kaldı? 4y kare kaldı. Artı şu iki terimi de bir gruplandırırsam eğer Orada da 5 ortak parantezine aldığımda x kare eksi buradan da 4y kare kaldı. Şimdi ifademiz 4 terimden 2 terime düştü. Bu ikisinde ortak ne var? X kare eksi 4y kare var. Çarpı kalanları yazıyorum. Birinci ifadede x y kaldı. İkinci ifadede 5 kaldı. Bu şekilde yazdık. Şimdi iki terimin çarpımı şeklinde yazdık. Şimdi şurada gördüğünüz gibi bir iki kare farkı var. X kare eksi 4y karede. Orayı da nasıl yazarız? X eksi 2y, x artı 2y diye yazarız. Bir de yanında ne vardı? X, y artı 5 vardı. O zaman bunlar dikdörtgenin 3 tane farklı ayrıtı olmuş olur. Bunları da tekrar çarptığımızda yukarıdaki ifadeyi elde ediyoruz. Yani dikdörtgenler prizmasının hacmine ulaşmış oluyoruz. Bu da 12. sorumuzdu. Hemen 13. sorumuzla devam ediyoruz. <clears throat> Aşağıdaki karenin alanı 16x kare eksi 72x artı 81 birim kare olduğuna göre diyor. Dikdörtgenin alanını x cinsinden ifade ediniz diyor. Şimdi karenin alanını bize x'li olarak ifade etmiş. Ben şimdi bunu çarpanlarına ayırarak bir kenarının uzunluğunu bulmaya çalışacağım. Bunu çarpanlarına ayırırsak nasıl olur? Şöyle ifadeyi yazıyorum. 16x kare 4x'in karesidir. 81 de 9'undur. Ben bu ikisini çarpıp iki katını aldığımda ortayı veriyor. Burada eksi olduğu için o zaman bu 4x eksi 9'un karesi şeklinde çarpanlarına ayrılabilir tam kare özdeşliğinden. Şimdi bu ne demek? Bizim karemizin bir kenarı 4x eksi 9, diğer kenarı da eşit olduğu için orası da 4x eksi 9. O zaman bu bizim neyimiz? A değerimiz. Şimdi bize bir dikdörtgen vermiş. Bu dikdörtgenin uzun kenarının A artı 4 olduğunu söylüyor. Kısa kenarını da A bölü 2 olarak vermiş. Şimdi bizim A sayımız eğer 4x eksi 9 sa bir de burada ekstradan artı 4 var. O zaman bizim dikdörtgenimizin uzun kenarı 4x eksi 5 olur. Kısa kenarı için de A sayısını 2'ye böl diyor. A sayısını 2'ye böldüğümde A'mız 4x eksi 9'du. Şu şekilde bölü 2 şeklinde yazabiliriz. Şimdi uzun kenarla kısa kenarı çarptığımda neyi elde edeceğim? Dikdörtgenin alanını elde edeceğim. O zaman hemen şuraya dikdörtgenin alanını hesaplayalım. 4x eksi 5 uzun kenarımız, 4x eksi 9 bölü 2 de kısa kenarımız. Şimdi ben bu ikisini çarpıyorum. Şurada 1 var. Aşağıları çarptığımda 2 oluyor. Yukarıyı çarparken içeriye dağıtarak çarpmam gerekiyor. Bunu çarptığımda 16x kare eksi 36x eksi 5 ile 4'ü çarptık. Eksi 20x artı 9 ile 5'i çarptık. Artı ne oldu? 45 oldu. Aşağıları da çarptığımda ne geldi? 2 geldi.
Burada toplanabilen terimler neler var? Şunlar ikisi de birinci dereceden olduğu için onları yazacağım. 16x kare 36 ile 20'yi topladım. Eksi 56x oldu. Artı 45 bölü 2 dedik. Şimdi bu 2 her bir terime, 3 terime de etki edecek. Birinci terimi 16'yı 2'ye böldüğümde 8x kare eksi 56'yı 2'ye böldüğümde 28x. 45'te 2'ye tam bölünmediği için 45 bölü 2 şeklinde yazıp bırakabiliriz. Bu da bizim dikdörtgenimizin alanı olur. Evet, 13. sorumuz da bu şekilde. 14. soruya geçiyorum. X bir gerçek sayı olmak üzere x kare eksi 6x artı 12 ifadesinin alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Ve bu soruyu çözmek için bize bir ipucu vermiş. Bakın ifadeyi diyor x eksi a'nın karesi artı b şekline dönüştürün diyor. X eksi a'nın karesi artı b'nin şekline dönüştürün diyor. Şimdi önce bu şekle dönüştürelim. Sonra neden böyle yaptığımızı da açıklayalım. Şimdi bize verilen ifade x kare eksi 6x artı 12. Şimdi ben bunu tam kare şekline dönüştürmem gerekiyor. Fakat 12 sayısını ne yapmam gerekiyor? 9 ve 3 diye ayırmam gerekiyor. Çünkü bir tam kareye dönüştüremem eğer 12 olursa burada. O zaman ben şu şekilde yazıyorum. X kare eksi 6x artı 9 artı 3 şeklinde yazıyorum. Yani 12 sayısını bu şekilde parçaladım. Şimdi şu kısma baktığımızda bakın buradan bir tam kare özdeşliği çıkıyor. Burası x'in karesi, burası da 3'ün karesi 9. Çarptığımda ortayı çarpıp iki katını aldığımda ortayı veriyor. O zaman x eksi 3'ün karesi artı 3 şeklinde ifade edebilirim ben bu bize verdiği x'li ifadeyi. Şimdi bize diyor ki bu ifadenin şu bize verdiği x kare eksi 6x artı 12'nin en küçük değerini bul diyor. Şimdi ben burada bir ifadenin karesi negatif olamaz. En küçük alabileceği değer kaçtır? Sıfırdır. Burayı 0 seçersem yanındaki 3'ü de topladığımda ne olacak? Sonuç bize en küçük değeri vermiş olacak. Yani siz burada x yerine 3 yazdığınızda ne olacak? Burası sıfırlanmış olacak ve bizim en küçük değerimiz kaç çıkacak? 0 artı 3'ten 3 çıkacak. <clears throat> 15. soruya geçiyorum.
15. sorumuzda x ve y gerçek sayılar olmak üzere yine x'li y'li bir eşitlik vermiş. Buna göre x artı y kaçtır diyor ve yine bize ipuçları vermiş. Diyor ki bunları iki tane tam kareli ifadenin toplamı şeklinde ifade ediniz diyor. Şimdi ben bu 15. soruyu şu şekilde 4x kare artı y kare eksi 12x eksi 2y artı 10 eşittir 0 şeklinde buraya önce bir yazdım. Şimdi buradan tam kare özdeşliği elde etmeye çalışıyorum. Bakın x'li ifadelere bakıyorum. Burası 4x kare. Şurada 12x var. Şu sabit terimimizi de onu da parçalayacağım. Bir kısmını buna, bir kısmını da y kare eksi 2y ve buradan bir sabit sayı elde edeceğim. Şimdi x'li olan terimleri şöyle kenara yazıyorum. Şimdi burası 2x'in karesidir. 4x kare. Ben bununla bir şeyi çarpacağım. İki katını alınca 12 elde edeceğim. O zaman buraya benim ne yazmam lazım? 9 yazmam lazım. Yani şöyle yaptığımda bakın 2x ile 3'ü çarptım. 6, 2 katını yazdım. 12 ortayı verdi. Dolayısıyla burayı 9 yazmam lazımdı ama burada 10 var. O zaman bunu 9 artı 1 diye parçalarım. 9'unu buraya veririm. Geri kalan 1'i de y kare eksi 2y artı 1 ifadesinde kullanırım. Buradan da ne olur? Burası y, burası da 1 olduğunda bir tam kare özdeşliği de buradan çıkıyor. Bakın y ile 1'i çarptım, iki katını aldım, ortayı verdim. Şimdi o zaman bu ifadeleri nasıl yazarım? 2x eksi 3'ün karesi artı y eksi 1'in karesi eşittir 0 şeklinde yazabiliriz. Şimdi bize x artı y'yi soruyor. Bunun sonucu 0 olduğuna göre herhangi bir ifadenin karesini aldığımızda negatif olamayacağına göre kesinlikle burasının 0, burasının 0 olması lazım ki 0 ile 0'ı topladığımda 0 elde edeyim. O zaman biz ne yapacağız? Parantezin içini 0 yapan x değerini bulacağız. Burayı 0 yapan x değeri kaçtır? Burayı 0'a eşitlersem 3 bölü 2 bulurum. Burayı 0 yapan y değeri kaçtır? O da 1'dir. Y de kaç olacak o zaman? 1 olacak. Bize x ve y'nin toplamını soruyor. <clears throat> Onu da şuradan bir köşeye 3 bölü 2 ile 1'i topladığımda ne olur? 5 bölü 2 olur. 16. sorumuz. <clears throat> 16. soruda aşağıdaki polinomları çarpanlarına ayırınız diyor. Bize 4 tane şık vermiş. Her birini çarpanlarına ayıracağız. Birinci ifade bakın bir küplü bir ifade. O zaman biz bunu nasıl ifade ediyorduk?
A şıkkı x küp eksi 3x kare artı 3x eksi 1. Artı eksi şeklinde gittiğine göre bakın burada 1, burada x küp var. Şuralarda da <clears throat> bizim formülümüze uygun olarak 3x kare ve 3x var. O zaman bu x eksi 1'in kübünün açılımı. Bir eksi bir artı gittiği için x eksi 1'in kübü dedik. B şıkkına baktığımızda şöyle hemen ifadeyi önce yazıyorum. Bakın burası 2x, burası da 3'ün kübü. Yine burada da neyin o zaman küp açılımı var? 2x eksi 3'ün kübünün açılmış şekli var. Ne yapıyorduk? Birincinin kübünü alıyorduk. Sonra 3 çarpı birincinin karesini alıp ikinciyi aynen çarpıyorduk. Burayı veriyor ve yine burası da uygun bir şekilde açılıyor. Orayı siz kendiniz tekrar denersiniz. X küp artı 1'in sonucunu istiyor. Çarpanlarını ayırın diyor. Bunu yaparken nasıl yapıyorduk? 1'in kübü de 1'dir. Tabandaki sayıları önce bir yazıyorduk. X artı 1 diye. Sonra yine tabandaki sayıların karesini alıyorduk. İki terimi çarpıyorduk. Sonra 1'in karesini alıp yazıyorduk. Bu şekilde bunu çarpanlarına ayırıyorduk. Şurası artıysa şurası eksi oluyordu. Şurayı hemen düzeltiyorum. X kare eksi x artı 1 şeklinde ifade ediyoruz. D şıkkındayız. D şıkkında da 27x küp eksi 8'in açılımını istiyor. Bunu yaparken önce bir düzenleme yapıyorum. 27x kübü 3x'in kübünü alarak elde etmiş. Eksi 8 de neyin kübüdür? 2'nin kübüdür. Şimdi bizim tabandaki sayılarımıza odaklanıyoruz. Tabandaki sayıları önce aynen yazıyoruz. 3x eksi 2 diye. Sonra 3x'in karesini alıyorum. 9x kare artı 3x ile 2'yi çarpıyorum. 6x artı 2'nin karesini alıyorum. 4. Bunu da bu şekilde çarpanlarına ayırabiliriz. <clears throat> Evet, 169. sayfadaki sorularımız bitti. Bir sonraki sayfada tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.